Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen 5 yeni bilişim projesi AKM'de düzenlenen tanıtım toplantısıyla hizmete alındı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen 5 yeni bilişim projesi AKM'de düzenlenen tanıtım toplantısıyla tanıtıldı. Gerçekleştirilen programa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'nun yanı sıra Büyükşehir Belediye Genel Sekreteri İbrahim Pehlivan, SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, İl Emniyet Müdürü Osman Babadığı, İlçe Belediye Başkanları, Büyükşehir ve SASKİ bürokratları, SESOB Başkanı Hasan Alişan, Ticaret Borsası Başkanı Cevdet Mete, Muhtarlar Derneği Başkanı Erdal Erdem, AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Mustafa Ak, meclis üyeleri ve muhtarlar katıldı.
Nasıl ki eski tahıl ambarını, donatım yemekhanesini sanat merkezine dönüştürüyorsak, şehir tarihimizin sembol yapılarından tarihi uzun çarşıyı aslına uygun bir şekilde restore etmeye çalışıyoruz. Sabit Efendi Konağı'nı yeniden inşa ediyorsak, bunların yanında çağın teknolojisinden yararlanarak zamanın ruhuna uygun projeleri de milletin hizmetine sunuyoruz. Değerli konuklar, bu anlayış doğrultusunda hazırladığımız 5 yeni projemizi bugün Sakaryalı hemşehrilerimizin hizmetine sunuyoruz. Belediyemizin resmi web sitesini gelişen yazılım ve tasarım teknolojileriyle birlikte yeni yüzüyle halkımızın hizmetine sunuyoruz. Sade tasarımlarla, kolay erişebilir arayüzlerle halkımızın e-belediye hizmetlerinden daha etkin bir şekilde yararlanmasını hedefliyoruz. Biliyorsunuz özellikle akıllı telefonların ve tabletlerin yaygınlaşmasıyla birlikte mobil uygulamaları daha da önemli hale geldi. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak kendi web sitemizi, mobil uygulamasını başlatmış bulunuyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edersek örnek, yaşanabilir ve mutlu bir Sakarya'yı inşa edebiliriz. Bu konuda medyamızdan, paydaşlarımızdan ve hemşehrilerimizden gerekli duyarlılığı bekliyor. Bu duygu ve düşüncelerle projelerimizin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sakarya Valisi Hüseyin Avni Coş, Sakarya'da görev yaptığı süre içerisinde çalışmalarının farklı yansıtıldığını açıkladı.
Vali Hüseyin Avni Coş, Star gazetesine yaptığı açıklamada kendisinin uzun süreden beri paralel yapının hedef gösterdiğini belirterek, Milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu, Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nün motosikletli polislerin eğitimi için düzenlediği bir törende beraber çektirdiğimiz bir fotoğrafı sosyal medyada paylaşmış. Bazıları da fotoğrafın altına küfre varan, ağır hakaret içeren yazılar yazarak edepsizliklerini ortaya koydular. Bunun üzerine avukatlarımız bir vatandaş olarak kişilik haklarımıza saldıranlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet Savcısı da soruşturma yapıyor. Ancak şimdi bunlar soruşturmayı etkilemeye yönelik yayınlarla adil yargılanma imkanını ortadan kaldırmaya çalışıyor dedi. Star gazetesine açıklamada bulunan Coş, paralelcilerin korsan gösterisine katılan bir müdür, 3 öğretmeni görevden uzaklaştırdığı için paralelciler tarafından hedefe konduğunu ifade ederek sözlerini sürdürdü. Her zamanki gibi habbeyi kubbe yaparak çarpıtma becerilerini ortaya koymuşlar ve olayı çarpıtmışlar diyerek Zamanın haberindeki yalanları birer birer sıraladı. Kendisine ağır hakaret yapıldığını ve bir vatandaş olarak anayasal haklarını kullandığını belirten Coş, Zamanın yayınladığı sözde haberdeki motosikletçinin yorumunun paylaşılması yalan. Motosikletçi sadece beraber çektirdiğimiz fotoğrafı paylaşıyor. Haber konusu kişi ise bu fotoğrafı kullanarak altına ağır hakaret içeren yazı yazıp paylaşıyor. İkincisi yapılan eleştiri değil, hakaret. Zaten suç duyurusu üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı hazırlık soruşturması yürütüyor. Adli soruşturmayı etkilemek suç. Gazete görevlileri hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. Biz bu suç duyurularını bir vatandaş olarak anayasanın verdiği hak çerçevesinde yaptık. Hakarete uğrayan, mağdur olan her vatandaş gibi adalete başvurduk. Saski Genel Müdürü Rüstem Keleş bir yılı aşkın süredir faaliyette olan HES'te 31 milyon kilowatt enerji üretildiğini açıkladı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından Sakarya Nehri üzerine inşa edilen hidroelektrik santrali bir yılı aşkın süredir enerji üretmeye devam ediyor. Santralin üretime başladığı 28 Kasım 2013 tarihinden bugüne kadar geçen süre içerisindeki üretim miktarını değerlendiren Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Rüstem Keleş, hidroelektrik santralimiz bir yılı aşkın süredir enerji üretimine devam ediyor. Bu süre içerisinde tesisimiz toplam 31 milyon kilowatt enerji üretti. Üretilen enerjinin toplam değeri ise yaklaşık 6 milyon lira diye konuştu.
Türkiye'nin 81 ilinde Kars'ın Sarıkamış ilçesinde şehit olan 90 bin askeri anmak için düzenlenen yürüyüş Sakarya'da da yapıldı. Sakarya Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün organize ettiği yürüyüşe Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Salih Koşu ve birçok yaştan 200 kişi katıldı. Sakarya Yüzme Havuzu önünde yürüyüşe başlayan grup, Çark Caddesi, Dar Sokak, Atatürk Bulvarı, Palmiye Caddesi, Turan Caddelerini takip ederek şehit mezarlığı olan Yorgalar Mezarlığı'na geldiler. Yürüyüş sonrası şehitlikte bir konuşma yapan Sakarya Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Salih Koşu, biz burada kalın kıyafetlerimizle tertibat almış şekilde belki yarım saat yürüyüş yaptık ama orada -30 derecede üstünde paltosu olmayan binlerce askerimiz bu vatan için şehit oldu. Böyle günlerde duyarlı olmalıyız. Milli manevi değerlerimize sahip çıkmalıyız. Bu vatan kolay kurulmadı. Geçmişi düşünürsek bizim yaptığımızın onların 100 binde birine tekabül etmeyecektir ifadesini kullandı.
يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف.
Bu topraklar için şehit düşmüş, sonra memleket için çarpışmış ve sonunda gazilik rütbesini almış ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik. Sen
Adapazarı Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısını gerçekleştirdi. Gündem dışı da konuşan meclis üyeleri trafik kurallarına dikkat çekti. Adapazarı Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısında şehrin genel sorunları tartışıldı. Meclis üyeleri geçtiğimiz hafta yaşanan trafik kazasına değindi. Toplumda trafik eğitiminin olmadığı ve bu yüzden daha çok canlar kaybedileceğini belirttiler. Yine gündem dışı bir konuyu ele alan meclis üyeleri Papuççular Mahallesi'ndeki mekandan çıkan alkollü kişilerin mahalle sakinlerini rahatsız ettiğini ifade edip denetim yapılmasını öne sürdüler. Her tarafı kanun yapsanız da karakter bozuk olunca yapacak bir şey kalmıyor diyerek tepkisini dile getiren Adapazarı Belediye Başkanı Dişli, fakat yine de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz dedi. Mecliste son olarak gündem maddeleri tartışıldı. Toplam 14 maddeden oluşan gündemin 1. ve 2. maddesi İmar Komisyonu'na devredilirken kalan diğer 12 madde kabul edildi. Yüksek hızlı tren çalışmalar nedeniyle ara verilen Ada Ekspresi seferleri yaklaşık 3 yıl aradan sonra bugün yeniden başladı. Yüksek hızlı tren çalışması nedeniyle ara verilen Ada Ekspres seferleri yaklaşık 3 yıl aradan sonra bugün yeniden başladı.
Çok memnunuz. Çok büyük şeyle bekliyorduk bunun açılmasını. Çünkü ulaştırma yani diğer otobüs firmaları bayağı bir zamlı götürüp getiriyordu bize. Şu an çok memnunuz. İnşallah daha çok düzenli yaparlar.
Pendik'e. İlk defa bineceğim.
Peki nasıl? 3 yıl aradan sonra
Vallahi bilmem, bugün bakacağım. Hep otobüsle gidip geliyorduk.
3 yıl önce gitmediniz mi tren?
Efendim?
3 yıl önce trenle gitmediniz mi?
Hep devamlı trenle, zaten orada yaşıyordum da.
Yüksek hızlı tren inşası sebebiyle 1 Şubat 2012 tarihinde ara verilen Ada Ekspresi seferleri test sürüşlerinin tamamlanmasının ardından yaklaşık 3 yıl aradan sonra bugün yeniden başladı. 3 yıllık bir aradan sonra ilk yolcularını alarak yola çıkan Ada Ekspresi ilk gün beklediği ilgiyi göremedi.
Arifiye'den İstanbul'a gidiyorum. Bu yapılan hizmetlerden çok memnunum. Devletten de Allah razı olsun.
3 yıldan beri bir ara vermişti. Bugün başladı. Ne diyeceksiniz?
Çok uzun bir zaman oldu ama biraz da katlanmak gerekiyor. Zor şartlarda oluyor herhalde. Kolay değil, işler biraz zor.
Nasıl bir değişiklik var mı trenlerde?
Trenlerde ilk 2011'den beri bayağı bir değişiklikler, vagonlar güzelleşmiş. O zaman da yolculuk yapıyordum. Daha da güzelleşmiş.
Vallahi 3 yıldır bekliyorduk özlemle. Başladı, mutluyuz, rahat bir yolculuk yaptık. Vatandaş için kolaylık, bilmiyorum. İnşallah son daha hayırlı olur. Biraz seferler sıklaşsa daha iyi olacak. Şu an tam değil herhalde yollar falan.
CHP Genel Merkezi'nin üstünü çizdiği CHP eski il başkanı ve Büyükşehir Belediye eski başkan adayı Ecevit Keleş, milletvekili adaylığı için genel merkez yoklaması yerine ön seçimin şart olduğunu söyledi. CHP İl eski başkanı ve Büyükşehir Belediyesi eski başkan adayı Ecevit Keleş, Eylül ayında yapılan CHP'nin 18. Olağanüstü Genel Kurulu'nda Genel Başkan adayı olan Muharrem Yüce'yi destekleyerek CHP'deki geleceğini tehlikeye atmıştı. 2015 yılında yapılacak olan milletvekili seçimlerinde CHP'den milletvekili adayı olmak isteyen ve bunu da her platformda dillendiren Ecevit Keleş, CHP'de şansını zorlamaya devam ediyor. Keleş son olarak Yeni Sakarya gazetesine yaptığı açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adaylık sıralaması için ön seçim yapıp yapmama konusunu 2-3 ay sonra karara bağlayabileceğini ifade ederek umutlarını taze tuttuğunu söyleyerek şunları aktardı.
CHP'de hiçbir zaman tabanın istediği olmaz. Bunu geçtiğimiz yerel seçimler öncesinde de gördük. Tabanın istemediği bir ismi aday gösterdiler. Taban beni istiyordu ama Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına beni o dönem göstermediler. Sonrasında Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterdiler ancak yaşanan bu süreçte CHP'nin Sakarya'da irtifa kaybettiği, CHP o dönem irtifa kaybına uğradı ve sonuç ortada dedi. Karasu Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu, Limandere'den Kuyumculu'ya kadar ilçemizin daha mamur ve güzel olmasını sağlamak için gece gündüz azimle çalışıyoruz dedi. Karasu Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu, Limandere'den Kuyumculu'ya kadar mahallelerimizi daha mamur ve güzel olmasını sağlamak için gece gündüz azimle çalışmaya devam edeceğiz. 2015 Karasu'ya iyi gelecek dedi. Karasu Belediye Başkanı İspiroğlu 2015 yılı için şunları söyledi.
Tabii ki bildiğiniz gibi Karasu, Sakarya'nın Türkiye'ye ve dünyaya açılan kapısı konumunda.
Türkiye'nin 2015 yılında demokrasi ve kalkınma yolunda yeni bir hamle yapacağını, millet ve devlet olarak birlik ve beraberlik içerisinde daha kuvvetli bir şekilde geleceğe, Büyük Türkiye hedefine yürüyeceğini söyledi.
Yapılması gereken çok şey var. Bizim tabii ki geçmiş dönemlerde tüm belediye başkanı arkadaşlarımızın belediyemizin imkanları ölçüsünde yapmış olduğu işleri yenileyeceklerdir.
Belediye Başkanı İspiroğlu 2015 yılının Karasu için yeni yatırımlar ve hizmetler ilçesi olacağını belirtti.
Bizden sonra gelecekler de Karasu için daha değişik şeyler yapacaklarına inanıyorum.
2015 Karasu Belediyesi'nin vizyon projelerini ilk defa global yatırımcılara sunmasıyla da ilklerin senesi olacak dedi.
İnşallah Başbakanımız ve diğer rüyalar vesilesiyle bizler Karasu için her türlü fedakarlığı yapacağız.
İspiroğlu şehir merkezinde yeni parklar, sahil projemiz, güneş enerjisiyle tarımsal sulama gibi projelerimiz Karasu'nun turizmine ve ticaretine destek olacak.
Özellikle
İş, aş ve bereket getirecektir. Karasu'da yoksul ve kimsesiz vatandaş bırakmamak, kadınlara, çocuklara, engellilere en güzel hizmeti vermek, hizmet gitmeyen mahalle bırakmamak, Limandere'den Kuyumculu'ya kadar her mahallemizin daha mamur ve güzel güzel olmasını sağlamak için gece gündüz azimle çalışmaya devam edeceğiz.
Mart ayında döndüğümüzde Karasu Belediyesi önündeki
2015 Karasu'ya iyi gelecek ifadesine yer verdi. İspiroğlu bu inanç ve bu azimle bütün Karasu'nun, bütün vatandaşların 2015 yılını gönülden tebrik ediyorum dedi.
Tabii ki bildiğiniz gibi Karasu, Sakarya'nın Türkiye'ye ve dünyaya açılan kapısı konumunda. Yapılması gereken.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre Sakarya'da karlı havalar hafta içi devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre Sakarya'da karlı havalar hafta içi devam edecek. Bu hafta içerisinde yurdumuzda en yüksek sıcaklığın 4 derece, en düşük sıcaklığın ise -10 derece olması bekleniyor. İşte 5 günlük hava tahmin raporu. Salı kar yağışlı 2 derece, çarşamba kar yağışlı 0 derece, perşembe kar yağışlı 0 derece, cuma kar yağışlı 0'ın altında -1 derece, cumartesi kar yağışlı 0'ın altında -1 derece şeklinde olacak.
Olumsuz hava koşulları nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için Pamukova, Geyve ve Taraklı ilçelerinde kar yağışının etkili olduğu bölgeye yem bırakıldı. Olumsuz hava koşulları nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için Pamukova, Geyve ve Taraklı ilçelerinde kar yağışının etkili olduğu bölgeye yem bırakıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı dolayısıyla yem bulmakta zorlanan yaban hayvanlarını unutmadı. Ekipler yaban hayvanları Taraklı, Pamukova ve Geyve gibi ilçelerin ormanlık kesimlerinde buğday, saman gibi farklı yaban hayvanlarının ihtiyacına yönelik yem bıraktı. Milli Parklar ekipleri yer yer kar kalınlığının 1 metreyi bulan yüksek kesimlerinin karla kaplı olduğu için yaban hayvanlarının yiyecek bulamadığını belirterek bulamadığı zaman açlıktan ölebiliyor veya bazı hayvanlar da şehir merkezine iniyor. Geçen senede birkaç ayı şehir merkezine inerek hem kendine hem de çevresine zarar vermişti. Geyve ilçesinde özellikle ayı popülasyonumuz var. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada sıcaklıkların kış ayları süresince kimsesiz ve sokakta kalan vatandaşlar için başlatılan çalışmaların tüm hızıyla devam ettiği dikkat çekildi. Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada sıcaklıkların hızla düştüğü, kış ayları süresince kimsesiz ve sokakta kalan vatandaşlarımız için başlattığımız çalışmalar tüm hızıyla devam etmektedir. Bugüne kadar ihtiyaç sahibi 5 vatandaşımız misafirhanelerimize yerleştirilmiş, hemşerilerimizin barınma, giyim ve kişisel bakım ihtiyaçları giderilmiştir. Tüm kurum ve kuruluşlar ile kurumsal işbirliği içerisinde yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına çözüm üretmeye devam ediyoruz denildi. Açıklamanın devamında şu ifadeler kullanıldı. Sokakta yaşayan kimsesiz vatandaşlarımıza ulaşma noktasında değerli hemşerilerimizden duyarlılık bekliyoruz. Vatandaşlarımız Büyükşehir Belediyesi 444 40 54, Alo 153 çözüm masası ve Alo Zabıta 277 54 10 nolu telefon numaralarını arayarak bizlere ulaşabilirler. İlçemizde ise ilçe emniyet ve zabıta müdürlükleri ile kaymakamlıklar ihtiyaç sahibi vatandaşlar için çalışmalarına devam etmektedir. Büyükşehir Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ekiplerimiz düzenli olarak Büyükşehir Terminali, Gar Binası, hastaneler ve diğer sosyal alanlarda rutin kontrollerini sürdürmektedir denildi.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 5 Ocak, ayın 5'i, önemli bir gün, önemli bir tarih. Sebebine gelince bugün bakanların kaderi belli olacak. Daha doğrusu ben yayına hazırlandığım saatlerde belli olacak deyimini ondan kullanıyorum. Henüz oylama yapılmamıştı. Tabii bu bakanların Yüce Divan'a gidip gitmemesiyle ilgili mecliste bulunan partilerin milletvekilleri karar verecekti buna. Haliyle AKP içindeki vekillerin bir bölümü, en azından gelişmelerden onu anlıyorum, onu anlıyoruz daha doğrusu. Bir bölümü bu dört bakanla ilgili gelişmelere bakanlar Yüce Divan'a gidip aklanmalı gibi bir düşünceye sahip ama büyük bir bölümü de bakanlar Yüce Divan'a gitmemeli gibi bir anlayış sergiliyor. Tablodan anladığımız o. Bir takım çevreler elinde gücü bulunduran bazı kişiler de bakanların Yüce Divan'a gitmemesi konusunda sanıyorum bir takım düşünceleri var, bir takım hesapları var gibi geliyor diyorum. Tablodan anladıklarımı söylüyorum ben. Haliyle tabii ben bakanların yerine olsam, tarihin en büyük yolsuzluk iddialarının ayrıntılarıyla uğraşıyoruz yaklaşık bir yıldır. Bu iddiaların merkezinde 4 bakan var, 4 önemli bakan var. Bu bakanlar kendileriyle ilgili bir suçlama, bir iddia olduğunu biliyorlar. Bakanın yapacağı, bakanların yapacağı, arkadaş ben kimden korkacağım, kimden çekineceğim? Gideyim yasalar çerçevesinde yargı üzerinden bir an önce aklanayım, hiç kimse de beni korumaya, kollamaya kalkmasın demeli. Kendinden emin olan bakan için söylüyorum. Bu işlere bulaşmadığını iddia eden bakan için, bakanlar için söylüyorum. Hal böyleyse gidersiniz, yargılanırsınız, aklanırsınız. Hatta sizinle ilgili bu iddiaları ortaya atanlara da dava açma hakkını da elde etmiş olursunuz. Ancak böyle değil tablo. Gelişmelerin seyri böyle değil. Bakanların da kendilerinin Yüce Divan'a gitmemesiyle ilgili bir mücadele içinde olduklarını biliyorum. Yaptığı açıklamalardan, duruşlarından, değerlendirmelerden, katıldıkları toplantılardan. Yine AKP içindeki vekillerin büyük bir bölümünün de sanıyorum bakanların Yüce Divan'a gitmemesiyle ilgili oy vereceklerdir. Bakanları Yüce Divan'a göndermeyeceklerdir. Tablodan ikinci, üçüncü kez söylüyorum, anladığım o. Tabii bu da kamu vicdanını ne kadar rahatlatır, kamu vicdanını ne kadar tescil eder, teyit eder, onu da zaman gösterecek. Ama bu gerçekten büyük bir gelişme, büyük bir olay. Bir yıldır bu gelişmelerin, bu olayın ekseninde hep haberler yapılıp yapılıyor. Gazete köşe yazarları bunu dillendiriyor. Gazete manşetlerinde bu yolsuzluk iddialarının ayrıntıları yer alıyor. Bir an önce işin doğrusu kamu vicdanını rahatlatma adına ve bakanların aklanması adına da hiç kimse müdahil olmamalı ve bakanlar yargı üzerinden aklanmalı ve Yüce Divan'a gitmeli diye bir düşünceye de sahibim. Toplumun büyük bir bölümünde olduğu gibi. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Vay be Hilmi abi. Demek yurt dışına açılıyorsun ha.
Çok şükür çocuklar. Global ticaret uzmanımız Mehmet Bey olmasa biz bu işi hayal bile edemezdik.
Ne demek Hilmi Bey? Biz her şeyi beraber başardık.
Ya Hilmi abi, bu bizim milli meselemiz.
O zaman dağ başını
duman almış, gümüşlere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi.